Evet, Karan'dan mesaj geldi. Bir saate falan gideceğiz, on dakikaya çıkarız abi.
Tamam, ben de Ceyhun'la buluşup şu albayın operasyonunu çalışayım biraz.
Ya bu ev olayını ne yapacağız abi ya? Bayağı Firuz elimizi kolumuzu bağladı yani.
Abi yok mudur ya bu adamın bir açığı? Biz de onu sıkıştırsak.
Neyle sıkıştıracağız? Adam devleti elinde oynatıyor ya.
Kurtlar Vadisi dizisindeki böyle çatışma olurken minibüsten inmeyen diyalogsuz F G R gibi herif ya vallahi. Herkes onu koruyor.
Kaç kişinin bildiği sır olmuyordu lan?
İki.
İki. Ha bak vallahi yemin ediyorum. Zehir gibi çocuk ha. İki. De siz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zor olmuyor mu?
Niye geldin lan yine?
Ya siz bu hallere düşecek insan mıydınız ya? Şu kaytan bıyıklı dedeniz şu halinizi görse yemin ediyorum mezarında fır döner.
Tamam dedemizi karıştırma. Ne istiyorsun yine? Niye geldin ya?
Ya dükkanınız mühürlendi. Eve giremiyorsunuz. Para yok. Açlık bir yanda. Yani ben de bir geleyim bakayım dedim. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Ya en sonunda kendini dövdürteceksin de halimiz yok. Karnımız aç.
Ne istiyorsun lan şerefsiz ha? Ne istiyorsun?
İlla bir şey mi istemem lazım ya? Ne kadar ayıp ya. İnsan arkadaşına gelip de bakamaz mı? Hali nedir, nicedir diye. Aç çocuklar, aç, aç. Aç babaları, aç.
Firuz, burada hiç kimse senin kadar aç değil.
Laps!
Vurdu gol oldu.
Bak bizi tehdit edip durma, tamam mı? Biz artık özgürüz.
Özgür müsünüz? Herkes özgür koyayım zaten bu memlekette. Bak bana da küfür ettirttiniz en sonunda. Olacak iş değil. Neyse hadi ben gidiyorum. Ne yapacaksın? Kadınlar bekletilmeyi sevmezler. Siz de bu minnak yuvanıza kavuşmak istiyorsanız eğer size bir teklifim var. Ya benim dediğimi yaparsınız ya benim dediğimi yaparsınız. Ya da benim dediğimi yaparsınız. Bakın sizin demokratik açalım paketinizi açtım. <laughs> Hadi görüşürüz.
Tavuk döner alsana bize.
İkna et. Et ikna.
Gönder gönder.
Et ikna et. Özgür! Hadi. Açız ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?